Ya şimdi ben şimdi gelişmek üzere olanlar için kötü. Buraya işçi bağlıyorsun. Bir tane işçi gitti. Halbuki bizim daha çok gelişmemiz için mesela şunu basacaktım normalde. Gitti oraya. Bir tane işçi orada artık. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ama klanda diyelim güçlü arkadaşlar var. Ee, yani max olmuş. Mesela Ömer abi max. Hevsel. Her şey max. Daha yani işçiye ihtiyacı yok. İşçilerini buraya tamamıyla belki bağlayabilir. Bu bizim için biraz kötü oldu. Yani gelişmek üzere olanların oraya çok fazla katkısı olmayacaktır ama bir tane en azından işçiyi bağlarız. Ben hepsini bağlayacağım da altın yetmedi. Bak hepsini bağlayacak işte. Ben de şimdi şu köydekileri, şu kullanmadığım köy, oradaki bütün hepsini bağlayayım oraya. Mesela burada, lan dur ya arkadaş ya. Vallahi şu oyunu da yönlendirmesine gıcık kapıyorum ya. Tamam geç. İlla bunu gösteriyor ya. Bunu yükselt diyor da. Neyse tamam dayı, yükseltelim hadi. yüz ver. Tamam. Mesela ben bu köyü komple bağlayacağım da işçileri. Burada bu çünkü hesabı kullanmıyorum. Mesela şurada al diyor. La dur da ya, yeter ya. altı milyon. Ben de benim işler dolu. Benim de madem hesabı full bağlayacağım. Mesela bu hesabı kullanmıyorum. Abi işte öncelik ön hep belediyeyi belediyeyi yükselteceğimiz şeylere odaklanalım. Şimdi ben de bir bağış yapacağım da şurada para var mı? İyi ya, varmış. Hemen şuraya verelim.
iki bin olacağız. Çok iyi ya. Ver. Hatta şunu da bunu da ver. Çok iyi oldu ya. Hatta şunu da verelim. Bu neymiş? altmış binde bu çok iyi, çok iyi. Üçünü de verdim ya. Bu hesap kullanmadığınız hesaplar çok iyi oldu. Yazayım şuraya da. üç, üç işçiyi bağladık. <clears throat> Şimdi aktif olan belediye için doğru gidiyoruz. Bunlardan sonra belediye yükselt deyin. Önce neyi basmamız gerektiğini bir anlaya işte anlayamadık ki orayı. Bakalım şimdi. beş bin yüz mesela onar diyorum. Şunu yükselttik. Tamam mı? Yükselt dediğimde ne demiş? Başkent yükseltmeyi herhangi bir bölgede bir bina veya tuzağın açılması bir bina. Ha şu o zaman. Şunun bir açılması lazım. Tuzak. Tuzak nerede? Kamp alanı. Bir daha bir bakalım. Ee, yükseltme herhangi bir bölgede bir bina veya tuzağın açılması gerekir. Tuzak. Bunu değil. Muhtemelen şu ya. Şun, muhtemelen onu da başka bir şey var mı bakayım. Kamp alanı. Bunları yükseltemiyoruz. Mecbur şunu yükselteceğiz. <clears throat> Şimdi altı bin lazım bunda da ya. Şu acaba hızlanıyor mu hızlandırmayla? Ona bir bakacağım. beş yüz altıda şey verilmez ama hızlanır mı bilmiyorum ya. Bir bakalım hızlandırmayı kullandığımızda ne olacak? İnşallah hızlanır. Hızlandı mı? Ya şuradaki işçiler hızlandı gözüküyor ama değil mi? Biraz hızlandı ama süre inşallah bakalım iki gün yirmi üç saatte azalma olacak mı ona bakacağız. on dört seviye belediye binasıyla açılıyor. Ha, bak görüyor musunuz bakın. Belediyeyi yükseltmediğiniz sürece yani şu YouTube'da sizlere anlatamadım. Şu belediye bak görüyor musun? Hep önünüzde engel. on dördüncü seviye belediye binasıyla. Yani dördüncü şeyi kullanmak için şu belediyeyi yükseltmek lazım. Yani ben bu hesapta saldırılar yapayım ya. Vallahi şu klanı uçuracağım ya. Kafaya taktım ya. Hatta şu parayı da alalım. Şimdi şu, şurada bir saldırılar yapalım. Bir para kazanalım. Allah klanı uçuracağız klanı.
Şuradan Allah ne verdiyse saldıracağız. Saldır kardeşim, saldır. Şimdi hadi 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 gir ortaya. Şeyin içinde bir şey yoktu ki ya. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Bu hesapta hiç saldırı yapmıyordum ama şimdi sırf klana destek olmak için bu hesapta saldırılar yapacağım arkadaşlar. Çünkü burada da burada en azından belediyeyi bir on dört yapıp şu şeyi almam lazım. Burada bir saldırı yapalım biraz ya. Aynen. Burada zarardaki uzaklaşmak lazım. Aynen. Aynen. B B'ye odaklanacağız. Şimdi sekiz dakika oldu. Şimdi bir saldırı daha yapalım. Şunu hızlandırmam lazım ya. iki gün yirmi üç saat hala. Bu hızlanıyor mu onu çözemedim ya. Bu bir kere şu şeyi bir kullanalım. Sanki hızlanmıyor gibi ya. Boş yere mi kullandık şu hızlandırmayı? Onu da çözemedim şu anda. Şu şeyleri bir toplayayım hızlıca. Bu ek hesaplar klana faydalı olması için çok iyi oldu. Çünkü orada şu aşamada kaç gelecek? Bakın iki bin, iki bin, iki bin, altı bin, e, şey geliyor. Artık bunun ismi neyse altı bin gelecek ondan. altı bin geldiğinde de şu başkentte güzel bir şeyi yükseltebileceğiz de. Ya bir şeyi başka bir şeyi yükseltemiyoruz ya. Yani yükseltmek için şu açılanlar var diyor. Barbar kampı çoklu bunlar. Şunu yükselttikten sonra ne olacak onu çözemedim. Katkıda bulunmak için şu anda katkıda bulunamıyoruz. Onar dediğimde hiçbir şey yok.
Baksana hep belediye iki falan diyor ya. Allah delireceğim ya. Yok ya, hiçbir şey yok. Tıklanmıyor da bir yere ya. Neyse. <clears throat> Barbar kampı falan. Bunları hep açmamız lazım. Şimdi şu hesapta şu belediyeyi bir yükselteyim ben ya. Bir para kazanalım şu hesapta. Şu, şu eğitimleri kullanalım da bir saldırılar yapalım da hızlı hızlı bir para kazanalım şu hesapta. Şu belediyeyi hemen on dördüncü seviyeye çıkarmam lazım. Bir para kazanayım hemen. Belediyeyi on dört yapalım ki bu hesabın bize bir katkısı olsun. Şu aşamada çok fazla klana katkı sağlayamıyoruz. Şuna bir saldıralım. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Hadi gir içeri. Hadi gir içeri hadi. Şu kraliçe mahvettin bizi ya. Vurun şu kraliçeyi ya. Vur. Hele şükür ya. Yani bu hesaptaki işçileri tamamıyla e, oraya bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü bu hesapta gelişmemize gerek yok. E, çok kullanmıyorum da ama iyi oldu. Sizler de kullanmadığınız hesapları o şekilde değerlendirebilirsiniz. Hadi şu ganimeti al yeter ya. X ayını vurmanıza gerek yok. Çok uzaksın ya. Neyse gitsinler ya. on iki dakika oldu. on beş dakikada ne kadar erken geçiyor arkadaşlar ya. Ya yine mi arkadaş? Neydi bu ya?
Evet, üç yıldız yine geldi. Oo, çok iyi ganimet geldi ya. <clears throat> İyi oldu. Şunda bir hızlanma var mı? iki gün yirmi iki saat oldu ama hızlanıyor mu arkadaşlar ya? Sanki hızlanıyor gibi geldi bana. Hızlanıyor, hızlanıyor. Hızlandırma kullanacağız bak. Evet, o da önemli. Ben şimdi şuradan alacağımız şu bütün yüz doksan beş var ya, hepsini inşaat iksirinde kullanacağım. Şurayı hızlandıracağım arkadaşlar. Şu ödülleri hızlıca alacağız. iki bin, dört bin, altı bin hızlı bir şekilde geliştireceğiz burayı. Evet. Şu başkenti hızlı bir şekilde yükseltmemiz lazım. Şu anda başka bir şey basamıyor muyuz ya? Hiçbir şey basamıyoruz ya. Muhakkak başkent binası ikinci seviyeye yükseltmek lazım. Şimdi bakın arkadaşlar, e, özellikle bizim klanımıza söylüyorum. Şu dediğim gibi şuradaki inşaat iksirlerine kullanacağım. Şurayı bir hızlandıracağım. Yani hızlı bir şekilde şu ödülleri alıp, e, diğer tarafı hızlı geliştireceğiz ve belediye on dördü bir an önce basacağım. Amacım o. E, şimdi video yine on beş dakika oldu. Sonlandırayım. Bir video daha çekeceğim.